Arkadaşlar bugün ahşap tavana kartonpiyer yapacağız. Niye yapacağız? Buralardan aşağı toz geldiği için, aha, buralardan aşağı toz geliyor, böcek geliyor. Bunu engellemek için ahşap tavana kartonpiyer yapacağız. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Kartonpiyeri duvara yapıştırdık. Çokomastığını çektik. Şimdi görünüşü sizce nasıl? Aha görünüşü bak. Aha böyle bir görünüm aldı. Şimdi tavana uyusun diye bunu boyatacağım. Tamam mı? Tabii ki zımpara şart kartonpiyere. Özellikle de yak yerlerine yapmamız lazım. Göbeği boyatmadan olmaz. Bir de göbekliğe boyatalım şimdi. Arkadaşlar vernikli tavana kartonpiyer işini bitirdik. Boyayı da vurduk. Gayet de güzel göründü. Ellerime sağlık. Bugün hava sıcak diye abi tişörtü çıkarttım.